Neymiş efendim? APO meclise gelecekmiş. Neymiş efendim? APO mecliste silah bıraktığını açıklayacakmış. APO mecliste silah bıraktığını açıklayacak, haykıracak da Kuzey Suriye'de Y P G silah bıraktığını açıklayacak mı? Kuzey Suriye'deki Y P G bileşenleri silah bırakacak mı? Hem siz değil miydiniz APO'nun örgütü P K K'nın elinde ne silah kaldı ne adam kaldı diyenler? Siz değil miydiniz P K K'yı bitirdik ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diyenler? Siz değil miydiniz daha da üç yüz bilemedim beş yüz tane terörist var diyenler, kaldı diyenler? Bunu diyenler bugün kalktılar APO ile müzakere etmenin sırasına girdiler. Önce hangimiz görüşeceğiz, önce hangimiz müzakere edeceğiz? Siz şimdi diyorsunuz APO gelsin, silah bıraktığını açıklasın da APO'ya bu açıklamayı yapması için siz ne vaat ediyorsunuz? Bana bunu söyleyin. Sonra siz diyorsunuz ki biz APO ile müzakere edip terörü bitireceğiz. Terörün muhatabı APO muydu? Terörün muhatabı arkasındaki Amerika değil miydi? Terörün muhatabı arkasındaki Ermeni değil miydi? Terörün muhatabı arkasındaki Avrupa değil miydi? Git onunla müzakere et. Sen ona karşı bu adımı attığını iddia ediyorsun, APO ile görüşeceğim diyorsun. Halbuki sen onu o istiyor diye bugün APO ile görüşüyorsun. Bakın, bu mesele APO'nun hapisten çıkarılması değil. Bu mesele terörün bitirilmesi de değil. Bu mesele P K K'nın silah bırakması da değil. Bu mesele Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışında Kuzey Suriye'de bir Y P G devleti kurulması meselesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bunu tanıması meselesidir. Sen APO'nun silah bırakması karşılığında Y P G'ye silah bıraktırmayarak neyi anlatmaya çalışıyorsun? Biz de anlamıyor muyuz bunu zannediyorsun? Ve o kadar üzülerek takip ediyorum ki bütün meclis, bütün meclis, bütün iradesiyle terör elebaşıyla müzakere etmenin, terörü isteyenlerle müzakere etmenin peşine düşmüş, sıraya girmişler. Şimdi öyle bir şey var ki devlet aklı devreye girdi. Hangi devlet aklı? Hangi devletin aklı? O devreye giren devlet aklını ben size söyleyeyim. Amerikan devlet aklı. Devreye giren devlet aklı Amerikan devlet aklı. Size havuç veriyorlar. Size diyorlar ki devletin büyük bir projesi var. Terörü bitirecek. Size havuç veriyorlar. O devlet aklı Kuzey Suriye'de Y P G'yi kurmak isteyen, Y P G'nin bir Kürt devleti kurmasını isteyen bir akıl. Ve o akıl öyle bir akıl ki ve öyle bir akılsız ki orada kurulan devletin yarın senin sınırların içinde kurulmak isteyeceğini anlamayacak kadar akılsız bir akıl.
Burada hedef, hiç kimse başka yere bakmasın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısıdır, birliğidir ve beraberliğidir. Bugün ortaya atılan anayasa tartışmaları da, bugün ortaya atılan ilk üç madde tartışmaları da, bugün ülkemizde bilinçli ve planlı olarak yapılan istikrarsızlık ve sokak olaylarının sebebi de aynı projeye hizmet etmektir. Bunu anlamadığımız sürece, buna dur demediğimiz sürece de ne yazık ki söylüyorum, bu ülke dağılmaya ve bölünmeye mecbur bırakılacaktır. Ne yazık ki söylüyorum, millet olarak bu çürümüşlüğün içinde bu Orta Doğu projesinin, Büyük Orta Doğu projesinin hayata geçirilmesi için bütün siyasilerin birleştiği noktada meclisten hiçbir beklentimizi karşılayamayacağımızı görmek durumundayız. Ve elimizden gelen şudur, elimizden gelen şudur. Bugün elimize telefonlarımızı alalım, E-Devlet'e girelim ve öyle bir istifa dalgası başlatalım ki hem A K P'den, hem C H P'den, hem M H P'den öyle bir istifa dalgası başlatalım ki belki akıllarını başına alırlar ve akabinde bütün milletimizi de bu bütün oyunları bozabilecek iradenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğini ve bağımsızlığını, gerçek manada bağımsızlığını hem ekonomik hem hukuki hem sosyal her anlamda bağımsızlığını sağlayabilecek ve bu uğurda mücadele eden Bağımsız Türkiye Partisi çatısı altına davet ediyorum.